Bu videoda mimarlığı neden tercih etmelisiniz, neden etmemelisiniz? Bunu üç maddeyle açıklayacağım. İyi seyirler.
Ben Mehmet AÇIKALIN. Kanalımda mimarlık üzerine içerikler üretiyorum. Eğer kanalımda yeniyseniz kanalıma abone olarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. İlk başta neden mimarlığı tercih etmelisiniz? Bunun hakkında üç neden sayacağım. Daha sonrasında neden mimarlığı tercih etmemelisiniz? Bunun hakkında üç neden sayacağım. O zaman mimarlığı neden tercih etmelisiniz? bir. Mimardan önce bir tasarımcısınız. Burada demek istediğim, mimarlar aslında bir tasarımcıdır ve birçok tasarım bölümü var. Mimarlık, iç mimarlık, peyzaj mimarlığı, endüstri tasarım, grafik tasarım, moda tasarım, aydınlatma tasarımı gibi. Ve bir tasarımcı olarak bunların birçoğunu yapacak temel seviyede bilgiye sahip olacağız. Eğer bu alanlardan birine yönelmek istiyorsak diğer insanlara göre alacağımız az bir eğitimle bu alanlarda işimizi yapabilir duruma geleceğiz. Bir de tasarım alanlarında kullanılan programlar genelde ortak programlar. Örneğin endüstri ve otomotiv tasarımcıları Rhino programını kullanırken aynı zamanda mimarlar da Rhino programını kullanıyor. Photoshop genel olarak tasarımcıların çokça kullandığı bir program. Yine aynı şekilde üç D Max animasyoncuların, karakter tasarımcılarının kullandığı, aynı zamanda mimarların da kullandığı bir program. Bunlar gibi tasarım bölümlerinde ortak kullanılan birçok program var. Bu açıdan bakıldığında tasarımcıların birçok iş olanağına sahip olduğunu söyleyebiliriz. iki. İyi bir mimar olabilmek için çok gezmek gerekiyor. Evet, yanlış duymadınız. İyi bir mimar olabilmek için gezmek gerekiyor. Yeni yerler, yeni yapılar görmek, yeni kültürler tanımak gerekiyor. Farklı yörelerin, farklı ülkelerin mimarisini görmek, tarihi yapıları, kent dokularını, ünlü mimarların yapılarını gidip yerinde görmek gerekiyor. Türkiye'deki Ayasofya, Selimiye, Süleymaniye, Galata Kulesi gibi çok bilindik yapıların yanında az bilindik Sancaklar Camii, T B M M Camii, Türk Tarih Kurumu binası gibi yapıları da gidip görmek gerekiyor. Hatta imkanlar doğrultusunda yurt dışına çıkıp doğudaki İran, Irak, İsfahan'ın mimarisini, batıdaki Barcelona, Viyana, Prag, Milan, Amsterdam, Strasbourg gibi yerlerin mimarisini görmek gerekiyor. Yeni yerler gördükçe ufkumuz daha da açılacak, bilgi birikimimiz artacak ve yaptığımız yeni tasarımlar bu birikimin arasından süzülerek gezdiğimiz yerden referanslar içerecek. Mimarlıkta gezmek çok önemli. Üniversitede hocalar bize sürekli gezin, hiç gezmiyorsunuz diyorlar. Eğer gezmek istiyorsanız ve bunun için bir bahane arıyorsanız tam size göre bir bölüm. üç. Mimarlığın kazandıracağı şeyler. Mimarlık yapısı gereği çok şey bilmeyi gerektiren bir meslek. Bu da sizin de tahmin edeceğiniz gibi hiç kolay bir şey değil. Fakat birçok kişisel gelişimcinin de söylediği gibi en güzel şeyler zor elde edilenlerdir. Ve bunca zorluğun da bir karşılığı olmak zorunda. Bunlardan birisi ise kreatif düşünme. Tasarım özünde bir problem çözmedir. Tasarım yaparken karşılaşılacak birçok problem, birçok kısıtlama olacak. Bunları çözdükçe kreatif düşünme yeteneğimiz artacak. Ve bu kreatif düşünme bize sadece işte değil, işin dışındaki hayatımızda ve kişisel gelişimimizde birçok faydası olacak. Mimarlık çok okumayı, çok araştırmayı gerektiren bir meslek ve bunca okumanın, bunca araştırmanın ardından birçok konuda bilgi sahibi oluyorlar. Benim mimarlığı istememdeki en büyük nedenlerden birisi buydu. Tanıştığım birçok mimar birçok konu hakkında sadece bir fikre değil, bir bilgiye de sahipler ve bu durum beni çok etkiledi. Ben de mimarlığı tercih ettim. Mimarlığın kazandıracağı diğer bir şey ise öğreneceğiniz bilgisayar programları.
Mimarlık okurken AutoCAD, SketchUp, V-Ray, Photoshop gibi birçok program öğreneceksiniz. Ve bu programlardan birisi neredeyse bir mesleğe eşdeğer. Mezun olduktan sonra mimari tasarım yapmasanız bile bu programları iyi seviyede kullanarak kazanç elde edebilirsiniz. Hatta mezun olmayı beklemeden Bionluk gibi freelancer sitelerden işler bularak öğrenciyken bile bir şeyler kazanabilirsiniz. Mimarlığın iyi insan ilişkileri kurabilme, estetik farkındalık, olaylara farklı perspektiften bakabilme gibi kazandıracağı daha birçok şey var. Fakat video uzamasın diye bunlara değinmeyeceğim. Mimarlığı neden tercih etmelisiniz? Bunlar hakkında üç neden saydım. Şimdi mimarlığı neden tercih etmemelisiniz? Bunlar hakkında üç neden sayacağım. bir. İşsizlik ve fazla mezun. Türkiye'de birçok meslek grubunda işsizlik var. Bunlardan birisi de mimarlık. Mimarlıktaki bu işsizlik son zamanlardaki ekonomik sıkıntılardan ve ihtiyaç fazlası mezundan kaynaklanıyor. Türkiye'de iki yüz dokuz üniversite var ve bu iki yüz dokuz üniversitenin yüz otuzunda yüz kırkında mimarlık bölümü var. YÖK'ün açıkladığı verilere göre her sene yaklaşık sekiz bin mimar mezun oluyor. Ekonomik sıkıntılardan dolayı önceden beş altı mimar çalıştıran bir ofis artık beş altı mimar çalıştıracağıma bu mimarların yapacağı işi yapacak üç dört mimar bulurum, bunları çalıştırırım diye düşünüyor. Dolayısıyla iş miktarındaki bu azalıştan ve mezun sayısındaki artıştan dolayı bir işsizlik meydana geliyor. Fakat bu durumun böyle olması mezun olan herkesin işsiz kalacağı anlamına da gelmiyor. Sektörün her sene ihtiyaç duyduğu yeni mezun mimarlar var. Fakat bu sayı mezun sayısından az olduğu için de bir rekabet var. Eğer siz işinizde iyi olursanız, işinizi diğerlerinden çok daha iyi yaparsanız, rekabette üst sıralara çıkarsanız ve bir iş bulursunuz. Bunu da mimarlığı çok isteyenler, bu işi çok iyi yapabileceğini düşünenler fakat işsizlikten dolayı kafası karışanlar için belirtmek istedim. iki. Mimarlık genel olarak çok zorlayıcı bir bölüm. Mimarlık okuyan bir tanıdığınız varsa mimarlık okumanın ne kadar zor olduğunu, sürekli maket, çizim yaptıklarını ve birçok kez sabahladıklarını duymuşsunuzdur. Mimarlıktaki en zor ders proje dersidir. Proje dersinde dönemin başından itibaren bir proje tasarlıyoruz ve her derste projemizi planları ve maketleriyle hocaya ve sınıfa sunuyoruz. Ve aldığımız kritikler, eleştiriler doğrultusunda önümüzdeki derste planları ve maketleri tekrar yaparak getiriyoruz. Proje dersi birçok okulda haftada iki defa olan bir ders. Yani her hafta iki defa maket ve plan yaparak sınıfa getiriyoruz. Proje dersi mimarlıktaki tek ders olsa bu kadar zor bir bölüm olmazdı. Ama proje dersinin yanında proje dersi kadar zor olmasa da yine de çok zor olan yapı bilgisi dersi var. Yapı dersi çok fazla bilgi içeren bir ders ve bu bilgileri aklımızda tutabilmek için sürekli uygulamalar çiziyoruz ve her hafta bir uygulama ödevi oluyor ve bu ödevler saatlerce sürüyor. Proje dersi ve yapı dersi mimarlığın zor olmasına tek başına yetebilecek dersler. Bir de jüriler var. Birçok kişiye göre mimarlıktaki en zor hafta jüriden bir önceki haftadır. Jüride sunulacak planları, görünüşleri, maketleri, kesitleri, vaziyet planları, renderları, posterleri, paftaların hepsinin yetiştirilmesi gerekiyor. Bir de tasarımınız daha tamamlanmadıysa sizden daha çok stres altında olan kimse yoktur. Mimarlıktaki en çok sabahlama bu jüri haftalarında oluyor. Özellikle jüriden bir önceki gün bölümdekilerin yüzde yetmişinin yüzde sekseninin sabahladığını yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Mimarlık gördüğünüz gibi çok uğraştırıcı ve temposu yüksek bir bölüm. Mimarlığı seven öğrencilerin bile bazen bunalıp yeter artık bitsin dediği anlar oluyor. Mimarlığı sevmeyen birine bütün bunlar bir ömür törpüsü gibi gelir. üç. Gerçek hayatta tasarımlarımızı okuldaki kadar özgür yapamayacağız. Okulda projelerimizi gerçek hayata göre çok özgürce yapıyoruz. Evet, bir takım hocaların koyduğu kısıtlamalar oluyor ama malzeme seçimi gibi birçok konuda oldukça özgürüz. Fakat gerçek hayatta ise bu durum çok farklı. Bin bir tane kısıtlama olacak. Öncelikle müşterinin bir takım şartları olacak, yapıda bulunmasını istediği bir takım şeyler olacak. Daha sonra yönetmelikler var. Yönetmeliklerde yapının kat sınırı gibi onlarca kısıtlama olacak. Bir yandan yapının uygulanabilirliği için uğraşan inşaat mühendisinin iki kolonun arasında altı metreden fazla mesafe geçemezsin ya da kolon kalınlığı gibi birçok şartı olacak. En fazla kısıtlayan tarafı ise maliyet olacak. Siz bir malzeme kullanmak isteyeceksiniz. Müteahhit size diyecek ki bu malzeme çok pahalı, onun yerine bunu kullanalım. Ya da geniş bir açıklığı ahşap sistemle geçmek isteyeceksiniz. Yine müteahhit diyecek ki Türkiye'de fazla ahşap işçileri yok. Olanlar da çok fazla para istiyor. Onun yerine araya iki kolon atıp betonarme yapalım diyecek. Yani ileride mezun olunca bin bir kısıtlama ile proje tasarlayacaksınız. Ama bu demek değil ki bu şartlarda iyi proje tasarlanmaz. Dünya genelinde ucuz malzeme ve ucuz teknikle birçok güzel proje var. Hasan Fatih'in kerpiç ve taş gibi ucuz malzeme kullanarak yaptığı tasarımlar buna örnek. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Tercih dönemi gerçekten de çok zor bir dönem. Ben de üniversite tercihlerinde çok zorlandım. Bu yüzden sizi çok iyi anlıyorum. Eğer aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazarsanız cevaplamak isterim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi ve sağlıklı günler. Biyonluk gibi freelancer sitelerden. Hatta hatta mezun